Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem fi duaih. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i meclisimizden haberdar eylesin. Cümlemizden hoşnut ve razı kılsın. Elhamdülillah, Recep-i Şerif'in birinde, üç ayların iptidasında yine bir mescitte, bir camide, bir hadis meclisinde bir araya gelmek şerefiyle Cenab-ı Hak bizlere ikram etmiştir. Mevla Teala huzuru peygamberiyede sallallahu aleyhi ve sellem oturmayı da cümlemize nasip eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellemin cennet sofrasında ebedi komşusu olarak kıymetli sözlerini, sohbetlerini dinlemeyi de cümlemize bahşeylesin.
Amin.
Meclisimizi o beraberliğe vesile kılsın.
Amin.
Üç ayların gelmiş olduğunu bildiğimiz gibi bizi gören herkes de üç ayların geldiğini gözümüzden, yüzümüzden, konuşmamızdan, bakışımızdan anlamalı. Bayrama eren insanların bayram sevinci dışarıdan bakanlar tarafından görünür. Üç aylar, Recep ayı bizim için bayram neşvesinde tekabbül etmemiz gereken bir aydır. Düşünün ki karanlık geceyi aydınlığa çevirecek güneşin doğduğu bir sabahtır bu sabah. Recep-i Şerif ayında Allah Teala manevi baharı başlatmış olur. Gönüller Allah Teala ibadeti arzu etmeye başlarlar. Allah'ı zikretme, Allah'a ibadet etme, Allah'a kulluk etme düşüncesi insanın içerisinde kıpraşmaya başlar. Üç aylar geldiği zaman eğer gönül alemimiz, gönül toprağımız taşlaşmamışsa, toprak bahar geldiğinde nasıl ki güneşe karşı heyecanı artar, toprak altındaki tohumlar nasıl ki baharla beraber filiz verme gayretine bürünürler, müminler de Recep ayı geldiğinde o toprak gibi kıpraşmaya başlarlar.
Var olan ibadet gayretlerinin filiz vermesi için kıpırdanmaya başlarlar. Allah Teala'ya ibadet etme arzusu bir anda içlerine bir arayış olarak düşüverir. Mevlana der ki, insan topraktan yaratılmıştır. Toprak tabiatı insanda caridir. Toprağın bahara gösterdiği bu tepkiyi mümin de Recep ayında kalbinde hissetmelidir. Ama günahlarla kalp taşlaşmışsa o zaman kalbin bahara bu tepkiyi gösterebilmesi için biraz toprağı kazmak, bellemek gibi bir şeyler yapmak gerekebilir. Ha elhamdülillah Recep ayına geldik. Aleyhissalatü vesselam bu ay geldiğinde Ramazan'a kavuşma duası yapıyordu. Normalde sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu ki ben ağzıma bir lokma koyduğum zaman öteki lokmayı alabileceğime dair bir düşüncem olmaz. Ölümün gelebileceğini düşünürüm. Bir adım atacak olsam öteki adımı atacağımla alakalı düşüncem olmaz. Bu son adımımdır diye düşünürüm. Böyle yaşarım buyuruyordu aleyhissalatü vesselam. Ama Recep ayı geldiğinde diyordu ki ya Rabbi Recep ayını bereketiyle yaşamayı nasip eyle. Şaban ayına beni kavuştur. Şaban ayının bereketiyle yaşamayı bana nasip eyle. Beni Ramazan ayına kavuştur. Recep ayı geldiğinde aleyhissalatü vesselam bu duasıyla bütün müminlere Ramazan-ı Şerif hedefini gösteriyor. Hedefimiz Ramazan ayına Recep ayından bereketlenmiş, Şaban ayının bereketinden istifade etmiş bir kalp ile çıkabilmektir. Ramazan'dan kamil istifade edebilmek için Recep ayının bereketine, Şaban ayının bereketine ihtiyacımız vardır. O bereketi talep ediciler olmalıyız. Recep ayı geldiğinde kalp o berekete kapılarını açmalı. Güneş doğduğunda dünya aydınlanır. Güneş doğduğu zaman ondan istifade etmek isteyen hane sakinleri hemen perdelerini açarlar, camlarını açarlar. Şöyle o güneşle beraber gelen yeni havayı teneffüs ederler. Böylece istifade etmeye başlarlar güneşten. Eğer biz de gönül alemimizin pencerelerini açabilirsek, perdelerini sıyırabilirsek, şu gelen Recep ayı ile beraber ikram edilen o manevi bereket havasını iliklerimize kadar teneffüs etmek için gönüllerimize yönelebilirsek, o zaman gönlümüze bir güneş doğmuş olur ve hareketlilik başlamış olur. İnsanlar böyle, hepiniz bakınız belli yaşa gelmiş kimselersiniz. Hayatınıza bakın, hep belli dönüm noktaları vardır. Bir şeylere karar verdiğiniz zamanlar vardır. <clears throat> İşte namaza şu zaman başladım der bazen birisi. Niye o zaman başladın? İşte o zaman şöyle bir şey oldu, bir karar verdim, namaza başladım der. Hep bir takım kararlar verildikten sonra bir takım adımlar atmışızdır. Recep ayı bir müminin karar vermesi için en güzel bir aydır. Kararlar verilmeli. Recep ayında Ramazan'la alakalı hedef için kararlar adına adımlar atılmalı. Recep ayı tevbe ettiğimiz, Allah'a rücu ettiğimiz, günahlardan vazgeçtiğimiz, hayatımızı Allah'ın emrettiği ölçülerle yaşama konusunda kararlı olduğumuz, Ya Rabbi bundan sonra bugüne kadar ihmal ettim, yanlış yaptım, eksik ettim biliyorum. Senin koyduğun ölçülerle yaşamaya çalışacağım. Senin koyduğun ölçülerle mutlu olmaya çalışacağım. Senin koyduğun hayat ölçülerinin bana en uygun ölçüler olduğunu biliyorum. Şimdi bu idrak ile yaşayacağım demek için en kıymetli bir zamandır. Hadisi kutsi'de, hadis-i şerifte buyrulur ki, her doğan ay dünya ufkunda doğarken şöyle bir terennüm ile doğar ya da melekler şöyle seslenirler insanoğluna. Ey insanoğlu, bu ay tertemiz, lekesiz bir ay olarak sizin ibadetinize, taatinize şehadet etmek için Cenab-ı Hakk'ın size ikram ettiği bir aydır. Sakın ha bu ayı günahlarınızla, isyanlarınızla, ihmallerinizle lekeleyerek, kirleterek aleyhinizde bir şahit olarak Allah'a göndermeyin. Evet, Recep ayı affolalım diye Cenab-ı Hakk'ın rahmet ayı diyerek bize gönderdiği bir aydır. Recebu şehrullah buyrulur. Recep Allah'ın ayıdır. Yani Allah'ın topyekün bütün Müslümanları yeniden bir dirilişe, yeniden bir toparlanmaya, yeniden Allah Teala'nın ipine sarılmaya davet ettiği bir rahmet ayıdır. Neler yaptığını Allah biliyor, neleri terk ettiğini, neleri ihmal ettiğini Allah biliyor. Bütün bunlara rağmen Recep ayında sana yeniden rahmet davetiyesi gönderiyor. Rahmetime dön gel diye. Herkese bunu yapıyor. Bir davetçi ne kadar büyükse davet o kadar değerlidir. Davetçi ne kadar büyükse onun davetine icabet etmek o kadar değerlidir. Bir davetçi ne kadar büyükse o davete iltifat etmemek de o kadar büyük bir hatadır. Recep ayı Allah Teala'nın bizi kendisine davet ettiği, yeniden toparlanın, af talep edin, Ya Rab deyin, size tertemiz bir sayfa açayım, o sayfa ile yaşamaya başlayın dediği bir aydır. Biz elbette ki bu davete icabet edeceğiz. Sadece ferden değil, ailelerimizi de bu davete katacağız. Evlatlarımızı da bu davete mutlaka katacağız.
Recep ayının geldiğini evdekiler <clears throat> bizim neşemizden görecekler. <clears throat> İbadet gayretimizden görecekler. Belki de çocuklarımız diyecekler ki ya bu Recep ayı hiç bitmese. Babam ne kadar güzel bir baba, annem ne kadar güzel bir anne oldu. Onları bu kadar güzel yapan şey bu Recep ayıysa keşke Recep hiç bitmese. Hep Recep olsa da evde hep bu huzur olsa. Bunu çocuklara dedirtecek bir gayrete intikal etmeliyiz. İbadetimizin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu çocuklar bu aydaki ibadet heyecanımızdan görmeleri lazım. <clears throat> Kötü bir misal olacak ama arz etmek istiyorum. Bakın bizler çocuklarımıza yani futbolu sevdirmek için bir şey yapmadık. Ne bileyim Trabzonspor'u tutsunlar diye hiçbir telkinde bulunmadık. Ama çocuklar öyle bir heyecanla büyüyorlar. Niye? Çünkü babanın gözünde o heyecanı görüyor, dilinden duymasa bile. Babanın efendim telefonunda kontrol ettiği skorlardan, babadaki heyecandan o elektriği alıyor. Çocuk bir anda bakıyorsun ki o takıma gönül veriyor, o takımı tutuyor, onun için okulda gidip kavga ediyor. O kadar telkinlere rağmen futbol için gidip çocuklar okulda tartışıp kavga edebiliyorlar. E bu sevgiyi, bu aşkı anne baba nasıl çocuğuna veriyor? Hiçbir şey yaparak değil, sadece gönül vererek bunu yapıyor. O aşk ondan ona intikal ediyor. Recep ayı da bizim ibadet heyecanımızın çocuklar tarafından fehmedildiği bir ay olmalı. <clears throat> Görüldüğü bir ay olmalı. Recep ayına başlarken af talebiyle başlamalıyız. Ya Rabbi sen bu kadar hatamıza rağmen yeniden bizi kulluğuna davet ediyor, bize böyle bir kapı açıyorsun. Ya Rabbi bize bu iltifatta bulundun, layık olmadığımız bir ikram ile bize ikram ediyorsun. Ben de kendi kudretimce Ya Rab söz veriyorum ki senin bu davetine bütün varlığımla icabet etmeye çalışacağım. Bu kararımın önünde nefsim olacak, şeytan olacak. Ya Rab bana yardım et. Bu verdiğim karara göre kulluk etmeyi bana nasip et diye dua etmeli. Recep ayının bereketi, Şaban ayının bereketi tahsil edilmezse Ramazan ayına insan öyle bir düşü verir, istifade edemez. Ramazan istifadesinin kamil olması için bu iki ayın güzel değerlendirilmesi gerekir. Mutlaka namaz konusundaki cemaat hassasiyeti artırılmalı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bol salavat-ı şerife getirilerek onunla aramızdaki muhabbet irtibatı kuvvetlendirilmeli. Haramlardan vazgeçme konusunda hissiyatımız artırılmalı. Haramdır, vazgeçmeli. Günahtır, terk etmeli. Gözümüzü, kulağımızı, dilimizi haram unsurlardan temizleme konusunda gayret artırmalı. Kalbimizi Allah'ın razı olduğu duygu ve düşüncelerle, muhabbetlerle doldurmaya çalışmalıyız. E nasıl olur bu?
Bir araya gelmeli müminler, bir arada toplanmalı. Bakınız, sohbetler her zaman bizi ibadete yeniden heyecanlandıran şeyler oluyor. O zaman Recep ayında sohbet gayretimizi artırmalıyız. Sohbet takviyesini artırmalıyız. Güzel sözleri dinlemeli, güzel sözlerle yeniden kararlar vermeli. Allah ile mutlaka günlük bir dua mesaimiz olmalı. Allah Teala'ya yalvardığımız, Recep ayını şahit tuttuğumuz bir gayreti içinde olmalıyız. Yani Ya Rabbi, Recep ayı yaptığım dualara, kulluk gayretime şahittir. Bu ay bir şahit, şehadet edecek. Bizim seccademiz şahidimizdir, tesbihimiz şahidimizdir. Mescitler bizim şahidimizdir. Recep ayı gecesiyle gündüzüyle hayatımızın şahididir. Bundan önceki hayatınızı bir kenara bırakın. Bugün yepyeni bir hayata başladığınızı ve bir aylık bir hayatınızın olduğunu düşünerek bu bir ay ile hesaba çekileceğinizi, mükafat ya da ceza göreceğinizi düşünerek yeniden bir besmele çekin. Deyin ki bugün nasıl yaşamam gerekiyor? Bir ay sonra Allah Teala'ya hesap verecek bir kul olarak bir ay nasıl yaşamanız gerekiyorsa öyle yaşayın. Evlatlara nasıl baba olmak sizi bir ay sonra mutlu edecekse öyle baba olmaya çalışın. Eşinize karşı bir ay sonra iftihar edecek bir eş olarak hesap vermek neyi gerektiriyorsa onu yapın. Arkadaşlarınız için de, çalışanlarınız için de, müşterileriniz fark etmez. Ama sadece ibadeti kıldığınız namazdan ibaret görmeyin. Müminin sokakta yürüyüşü de ibadet olmalı. Allah beni görüyor, Allah beni biliyor, her halimden haberdar. Allah bana rahmet etmek için nice sebepler halk etmiş. Bu kadar rahmet sebebi içerisinde ben beni gazaba götürecek sebepleri bulmamalıyım diye gayretimizi artırmalıyız, tefekkürümüzü artırmalıyız. Mevla Teala Recep ayında mahrum olanlardan etmesin. Recep ayında yolunu şaşanlardan etmesin. Gönlümüzde kıpraşmaya başlayan ibadet şevkini tatmin edecek güzel gayretler ile bizleri süslesin. Yanlışlardan lütfuyla bizleri korusun. Lillahi Teala'l Fatiha.